Sevgili gençler, siz bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı, aydınlık geleceğimizsiniz. Şehrimize hoş geldiniz. Eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep, genç dostu Gaziantep hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Bugün itibariyle üniversitemize başlayan çocuklarımızın, gençlerimizin bir takım yurt sorunlarının olduğunu duyduk. Kendi arkadaşlarımıza yaptığımız çalışmada elimizdeki en güzel gençlik kamplarını, gençlik merkezini ve butik otelimizi Gaziantep Valiliğimize devrediyoruz. beş yüz yataklı kapasitemizi Gaziantep Valiliğimiz üzerinden gençlerimizin rahat, huzurlu bir şekilde eğitim hayatlarını devam ettirmeleri için barınma ve yurt ihtiyaçlarını gidereceğiz. bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul Tekniği kazandığımda, İstanbul'a gittiğimde yurt çıkmadı. Yurdun çıkmamasının ne anlama geldiğini en iyi ben bilirim. O yüzden damdan düşünce bunun bizim açımızdan, siz bizim evlatlarımızsınız. Benim iki evladım var ama benim bir milyon bu şehirde evladım var. Her biriniz bizim için çok kıymetlisiniz. Bu hedefe ulaşırken eğitim şehri, bilim şehri Gaziantep'te yurda dair hiçbir sorunda kafanıza takmayın. Bu şehir bunu çözecek güçte ve kapasitededir. İnşallah bu yaptığımız çalışmayla birlikte yurt sorununu çözmüş oluruz. Ayrıca bunun dışında biz bu yıl, bu dönem gençlikle ilgili özel bir daire başkanlığı kurduk. Sizin için bir daire başkanlığı kurduk. Başında bir hocamız var. Hocamızı özel olarak buraya getirdik. Hocamızın telefon numarasını size veriyorum. sıfır beş yüz yedi iki yüz kırk üç elli iki seksen. Ne tür sorununuz olursa, ne tür sıkıntınız olursa Zekeriya hocamızı, başkanımızı arayın. Biz bütün gücümüzle sizin yanınızdayız, yakınınızdayız. Sizin e, gönlünüzdeyiz. E, sizinle birlikte bu şehri geleceğe en güzel şekilde taşıyacağız. Sizleri çok seviyoruz.